Bir sonraki sorumuz, bir derse her hafta farklı öğretim elemanı giriyor. Bu yapılabilir mi?
Evet, e, öncelikle e, kimler kullanıyor bunu? E, uygulamalı bilimler, işte sağlık, mimarlık veya dışarıdan, e, yurt dışından ortak program yapanlar. Burada geliyorsunuz yine derse, e, ders, ders demeyiz. Ders dönemine geçelim. Bir tane ders dönemi seçtik. Planlamaya geldiniz. Herhangi bir dersi açtık. Örneğin diyorsunuz ki burada bir on dört hafta boyunca değil, bu dersin hepsi tümünü seçmişsiniz. İlk yedi haftasına Hande Hoca gelecek. Kaydet dedim. Kaydettik. Şurada. Sonra bu dersten ben geldim kopyala dedim. Dersten bir tane daha kopyaladım. Buradan diğer haftaları seçiyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Burada da Hande Hoca gelmeyecek. Abdülmetin Hoca gelsin derse. Bastınız. Bir şey eksik demişiz. Ne eksik diyor? Son ders. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Şu an kopyalama çalışmada ona bakıyorum. Mümkün. Yani e, ya da aynı dersten bir daha ekleyip yapabilirsiniz. Bu tabi test ortamı olduğu için şu an bakıyorum. Kopyalama çalışmıyor ama bu şekilde yaptığınızda yapabiliyorsunuz. İlk yedi haftasını Hande Hoca, yediden sonraki haftaları Abdülmetin Hoca verebiliyor. Burada sadece tek sorun kopyalamamız çalışmadı. E, demo ortamındayız, ona da bakarız. Bu şekilde yapılabiliyor. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi görebiliyorsunuz.